Bir zamanlar uzak havuç ormanında iki sevimli tavşan yaşarmış. Birinin adı Edi'ymiş. Meraklı, zeki ve biraz da sakarmış. Diğeri ise Büdü'ymüş. Uykucu, ağır ama çok sadık bir dostmuş. Bir sabah Edi koşa koşa Büdü'nün yuvasına gelmiş. "Büdü kalk, haritayı buldum." "Ne haritası Edi? Uykunun haritası mı?" diye esnemiş Büdü. Edi haritayı açmış parmağıyla göstererek. "Bak burası. Efsanevi Havuç Adası. Efsaneye göre orada gökten havuç yağıyor." Büdü homurdanarak kalkmış çünkü Edi bir şey kafaya koydu mu peşinden gidilirmiş. Beraber ormana, derelere, dağlara geçmişler. Arada kaybolmuşlar, arada buluşmuşlar. Ama pes etmemişler. Sonunda gökyüzünde turuncu parlayan bir ışık görmüşler. Koşmuşlar ve karşılarında dev bir adaya varmışlar. Üstünde gerçekten de havuç yağmuru yağıyormuş. Edi sevinçten zıplamış. Büdü gökten düşen bir havucu yakalamış ve demiş ki, "Edi, bu macera havuçtan da tatlıymış." O günden sonra Edi ve Büdü Havuç Adası'nın bekçileri olmuş. Her hafta yeni bir minik tavşanı oraya götürüp ona cesaretin ve dostluğun ne demek olduğunu öğretmişler.